Vel hukmu vel lütfu vel hifzu vel inayet vel iradetül kâmiletu ve huvel hallâkul alim. İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kun feyekûn. Fesubhânellezî biyedihi melekûtu kulli şeyin ve ileyhi turca'un. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvizu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tilke'r-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Minhum men kellemallahu ve rafa'a ba'dahum derecatin ve ateyna İsa ibne Meryem'el beyinati ve eyyednahu bi ruhil kudüs. El-Ayet sadakallahu azim. Allah-u Zülcelal vel Kemal Teala ve Tekaddes Hazretlerine ebedi hamdler, sayısız sonsuz şükürler olsun ki bizlere göndermiş olduğu Kitab-ı İlahisi Kur'an-ı Kerim'den yine bazı ayet-i celileleri okuma, dinleme, anlama, anlatma fırsatını bizlere nasip ve müyesser buyurduğu gibi gönderdiği Kitab-ı İlahisini hakkıyla anlayıp hakkıyla yaşamayı da hepimize, ümmeti Muhammed'e nasip ve müyesser buyursun da bizleri <clears throat> heva hevesimizin esaretinden kurtularak göndermiş olduğu emir yasalarını hayatımıza, insanlığın hayatına hakim kılmayı da Allah nasip ve müyesser buyursun. Tabii ki her şey, her konuşulan bir laf hem dinlenmeli hem de düşünülmeli hem de onu tutmamaya gayret edilmelidir. Çünkü okuruz, okuruz, anlatırız, anlatırız ama bırakıp gittiğimiz vakitte bize sonra bir faydası olmuyor. Ne dinledik, niye dinledik? Muhakkak dinlemek, bir şeyi öğrenmek, öğrenmekse yaşamak içindir. Yaşama niyetinde olmadan bütün ilimleri insanoğlu tahsil edecek olsaydı bir menfaat elde edemez.
Bunun mükafatı artmaz, cezası artar. yüz dört kitabın bütününün ilmini öğrense de amel etmezse bir şerefi yok Allah nazarında. Çünkü Allah Teala onu <clears throat> çok hoş olmayan, insanlık arasında hoş görülmeyen bir hayvana benzetmiş. Kemeselil himâr yehmilu esfâra. Bütün kitapları ezberlemiş olsa da amel etmeyince kitap yüklenen bir merkebe benzer. Şimdi dünyamızın hep iftihar ettiği bu. Hangi seviyede olduklarının hesabını etmezler. Allah hangi seviyeye onları indirmiş, onu hiç düşünmezler. Düşünseler zaten utanmalarından yere batacak bir seviyeleri olduğunun da farkında olmuyor. Tabii ki bir başka birisi dese tarılırlar, kızarlar ama Allah Teala buyuruyor ki <clears throat> Meselüllezîne hummilû tevrâte sümme lem yahmiluhâ. Evvela Tevrat'ı öğrenmiş, onunla yaşar, amel ederken sonra ameli terk etti, bir tek de ahkamı terk etmişti. Falan bütün ahkamı değişmedi. Firavun'un yanından ayrılıp Musa'nın amcasının oğluydu. Musa'nın yanında yerini almadı. Çünkü bol para verdiler, onu ihbar ettiler. Sen gidersen bizim yanımızda kimse kalmaz. Hepsi Musa'nın etrafında toplanır. Sen bizim tarafa kal dediler ve o da kaldı. Allah Teala onu örnek vererek Allah'ın gönderdiği kitapları okumakla insanlığın şeref kazanamayacağı, bu güzel bir örnekle ve insanı o kötü ahlaktan nefret edilecek bir misalle uyarmıştır. Orucun ilim, amel için faydalıdır. Çünkü kişi ilmiyle sade amel etmeyince merkep, kitap yüklenen merkebe benzemesiyle Allah bırakmıyor onu. İnne eşedden nâsi azâben yevmel kıyameti âlimun lem yenfa bi ilmi. Kıyamet gününde en şiddetli azap çekecek olan insan ilmiyle amel etmeyen kişi.
Bizim en büyük şeref zannetmiş olduğumuz, bakıyoruz insanı cehennemin en derin azabına götüren şey. Aslında bu ilmi iki yönüyle de düşündüğümüz vakitte dünyevi ilimler de aynı şekle girerler ya. Bir şey öğreniyorsan, eğer bunun karşılığında dünyevi, uhrevi bir manfaat yoksa o da zaten aynı seviyeye giriyor. Bir ilimin az veya çok hem dünyası hem de ahireti için bir manfaat olması gerekiyor. Şimdi görüyorsunuz ilim her sahadaki efendim insanlar, proflar, şunlar, bunlar ne var? Bunların ilimlerinden ne oldu? Millet belaya kaldı. Millet onları bir yere kadar çalışıp besleyecek. Şimdi Mehmet Abada'yı da alsak biraz buradan bu yatacak aşağı, bunun aylığını bu millet verecek değil mi? Bunun ilminden ne fayda? Fayda mı kâr mı insanlığın başında? Şaka ediyor. Mehmet gibi herkes öyle.
Evet.
<laughs> Ama bir düşünün, hiçbir faydası yok. Git yat aşağı ne var? E bir talebeyi bu millet bunların parasını veriyor. Bir üniversiteye, ilkokuldan üniversiteye bitirene kadar bir ferdicin hem ailenin gideri hem de devletin giderlerine ve toplumun bütçesinden gidiyor. Ne kadar mal olur? Yüz milyarı aşar. Ne olacak sonra? Bir de bakacaksın. Bu cehalet düzeni böyle bir beladır. Cehalet bir marazdır ki ana asla ilacı olmaz. Düzenleri de böyle. Kendileri de ahmaklık değil, onlar da çile çekiyor. Kalkıp da bu insana dinini de öğretmiş olsaydı o saha hiç bitmiyor. Şimdi Mehmet dinini de iyi bilseydi, oturup güzel güzel toplumları irşada çalışabilseydi, emri bil maruf nehyanil münker yapabilseydi, bir taraftan bir şeyler kazanacak. Ama orayı da ka- kabul et, onu da bırakmaz. O zaman da derler ya sen yaramazsınız. Onun için insan yaşadığı günü, yaşadığı günündeki toplumsal insanlığı iyi bilmesi gerekiyor. Neler, neler yapılıyor. Sonra kalkıp daha şu şudur, bu budur, o iyidir, bu kötüdür hesaplarına geçmeye ne gerek var?
Bir sistem var, bir düzen var. Bu düzen ne olduğu meydanda, hiçbir şey yapılmasa, şöyle boşuna Türkiye'de gezinen, hiçbir iş yapmadan Türkiye'de aylık alan insanların hesaplarını yapın, Türkiye'nin dış borçlarını kapatır. Kapatmaz. yirmi senelik hesabını yapın, onların aldıkları parayı getirin bir yere. Bir memleket kurtarır, yirmi sene sonra bir yeni dünya kurar. Onun için <clears throat> Cenab-ı Hak ulaike kel en'am onun için der işte. Anlamaz bunlar. Anlatsan kızarlar sana. Kavga olur. Evet, Allah-u Celaluhu Teala ve Tekaddes Hazretleri bizlere göndermiş olduğu kitab-ı ilahide aleyhimizde olanları anlayıp terk etmeyi, lehimizde olanları anlayıp yaşamayı cümlemize, ümmeti Muhammed'e, insanlığa nasip etsin.
Amin.
Evet, Allah-u Celal bize Resullerden bahsetmişti. Resuller birbirlerini arka arkaya takip ettiklerini ve <clears throat> her ilk gelen bir Resulün tekrar gelecek olan Resulleri ve son peygamberleri. Nasıl ki biz bütün geçmiş peygamberlere iman etme mecburiyetindeysek, bütününe iman ederek mümin olduğumuz gibi, o peygamberlerin Allah tarafından neler götürmüşse hepsine iman ederek mümin olduğumuz gibi, bir tanesini inkar etmekle imandan çıkacağımız gibi, onlar da geleceğe aynı iman etme mecburiyetindeydi. Adem Baba ile şenlenen dünya, Adem Baba kendisinden sonra yeryüzüne gönderilecek olan kitapların bütününe iman etmiş ve gönderilecek Resullerin de birbiri bütününe iman etmiştir. Birisine şüpheli olsa o da peygamberlik defterinden silindiği gibi küfre giderdi. Çünkü Allah haberlerini vermiş. Tabi bunları beyan ettikten sonra tilker Resul, şu size açıkladığım, beyan ettiğim Resuller var ya, evet Resuldürler. Risalet mertebelerinde eşittirler. Allah-u Teala tarafından aldıkları tebliğ görevlerini yerine götürmek için her peygamberdeki vasıf eşittir. Peygamberlerin hakkında vacip olan sıfatları bilmek de vacip oluyor ya, onlar her peygamber hakkında aynıdır.
Onları her insanın da bilmesi vacip. Ama peygamberlik mertebelerin üzerinde mertebeleri var. Fazzalna bazıhum ala baz. Bazılarını diğer bazısı üzerine faziletli kıldık diyor. Yani her peygamber <laughs> fazilet bakımında eşit değil. Ama risalet görevlerinde eşittir. Beş vasıfta bir ittifaklıdır. Birisi bir peygamberde yok deseydi insan küfre gider. Fazzalna bazıhum ala baz. Bazı bazı üzerine faziletli kıldık diyor Cenab-ı Hak. Minhum men kellemallah. Çünkü o peygamberlerden bazıları Allah ile konuşmuş. Musa Kelimullah dedi. Allah ile konuştu. İlahi sedayı duymuş. Sadece kalbiyle duymamış. Kulak kulağıyla da duymuş. Ve rafa bazahum <clears throat> derecet, bazılarını da diğer derecelerle yükselttik. O peygamberlerin bazılarını da başka ayrı ayrı derecelerle birbirleri üzerinde fazilet bakımın fazileti yüksek oldukları için ve dereceleri de yüksek olur. Bakıyorsun Hazreti Adem bir yere kadar bir derece yükseliyor. Hazreti Nuh bir derece, Hazreti Musa bir derece, İbrahim bir derece. Hepsinin derece seviyeleri bir değil. Risaletleri eşittir. Risaletlerinin şartları eşittir. Ama dereceleri, dereceleri amellerinin karşılığındadır. Ve âteynâ İsâ ibne Meryem'el beyinat. Hazreti İsa'ya da beyinat verdik. Yani insanın lehinde, aleyhinde olan her şeyi açıklayıcı bir kitap verdik. Her kitap beyan edicidir. Hazreti İsa Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak biz beyinatı verdik diyor. Mucizeler verdik. Açık mucizeler de verdik. Kitap, ona verilen kitap her şeyi açıkladığı gibi açık mucizeler de verdi ona Cenab-ı Hak. Ölüleri diriltiyor. Amaların gözlerini açıyor. İşte diğer <clears throat> mucizeleri açıkça ona verdik. Çocuk yaşta beşikte konuşuyor.
Ve eyyednâhu bi ruhil kudüs. Ruh-u Kudüs'le, mukaddes ruhla Cebrail'le onu teyit ettik. Kuvvetlendirdik. Çünkü <clears throat> küçük yaşta o Cebrail'in telkinatıyla konuştuğu gibi sonuç düşmanlar onu öldürmeye koştukları vakitte Ruh-u Kudüs Cebrail Aleyhisselam onu alıp semaya yükseltmiş Allah'ın emriyle. Ve lev şâ'allâhu maktetelellezîne min ba'dihim mektetelellezîne, Allah dileseydi savaşmazdı. Min ba'dihim, ondan sonra Resul peygamberler gelip gittikten sonra arkadaki insanlar Allahu Teala dileseydi birbirleriyle savaşmazdı. Yani Allah'ın iradesine teslim olsaydılar zaten savaş olmayacak. Çünkü Allahu Zülcelal'ın iradesine teslim olmadıkları için, Allah'ın koyduğu nizamı yaşamadıkları için savaş başlıyor. Ama ilahi irade hakimiyet, hakim mutlak Allah'tır. Allah dileseydi o insanları birbirleriyle savaştırmaz. Ama savaş bir yerde ilahi intikamdır. Allah-u Zülcelal <clears throat> getirir bir toplumu Allah'ı tanımayanların başına musallat eder. Allah onun da intikamını almak için Allah'ın nizamını kabul etmez, hükmünü kabul etmez. E bu toplum yaşayacak olursa arkadan Allah'ın hükmünü kabul edecek nesil gelemeyeceği zaman onları temizleyiveriyor. Getirir birisini musallat eder başına. İbrahim Aleyhisselam devrinde bir zalim dünyaya çok zulmeder, beddua etmiş ona Allah-u Teala helak etmiş. Bir daha onun da helak etmiş. Üçüncü de İbrahim Aleyhisselam beddua eder, zalim yaşar, zulmüne devam eder. Ya Rabbi, bu zalimi sen beddua ederim, sen de buna yaşatırsın bunu. Dedi, hep zalimler aradan kaldırıp da benim intikamımı kiminle alacağım ben? Savle Teala getirir bir düşmanı musallat. Allah'ı tanımadın mı? Allah Teala tanıtmak için zalimleri getirir, toplumun başına musallat eder. Kimileri o beladan uyanır, tevbekar olur, ahiretini kurtarır, gider. Kimileri daha azgınlığına devam eder, helak olur. Dünyasında, ahiretinde kaybeder.
<clears throat> Mektedelellezine min ba'dihim ma ca'ethumul beyinat. Onlara beyan Allah Teala tarafından beyanat geldikten sonra. Bir taraftan Allah Teala demek ki kitap gönderiyor. İnsanların hayat nizamını bildiriyor. E Allah Allah'ın gönderdiği hayat nizamını kaldırdıkları vakitte o zaman terbiye ihtiyaçları var. Eğer o beyinat Allah Teala o mucizeleri göndermiş, o mucizelerden e, dolayı imanlarını takviye eder, Allah'ın göndermiş olduğu hükümleri yaşarsalar, zaten savaş kendi kendine aradan kalkar. وَلَاكِنْ اخْتَلَفُوا. Ne yaptılar? Beyinat geldi, mucizeler geldi, kitaplar geldi. Her şeyi Allah Teala onlara olduğu gibi tanıttı. وَلَاكِنْ اخْتَلَفُوا. Bu sefer başladı ihtilaf etme. Birisi başka konuşur, birisi başka konuşur. Başladı bu sefer ihtilaf etme. <clears throat> İhtilaf ettikler. <clears throat> Feminhum men âmen. Kimisi iman eder. İnandığı gibi yaşamak ister. Ve minhum men kefer. E kimisi de kafir olur, inandığı gibi yaşamak istemez. Bu sefer iki sınıf insan meydana geliyor. İkiye bölündükleri vakitte ihtilaf başlayınca e onların da muhakkak savaşta başlayacak. وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ مَقْتَتَلُوا. Allah dileseydi savaşmazdılar. Yani Allah'ın dilediği gibi yaşamış olsaydılar savaşmazdılar. وَلَاكِنَّ اللّٰهَ يَفْعَلُ مَا يُرِيدُ. Allah dilediğini, murad ettiğini işler. Allah Teala murad ettiğini işler. Koymuş olduğu kanunundan uzaklaşan insanların Birbirlerine birbirleriyle savaşmamasını isterse savaştırmaz yani. Onlar Allah üzerine galip geldikleri için savaş iş değiller. Allah'ı tanımadıkları için savaşmış. Allah'ın koymuş olduğu cezai müeyyide, caydırıcı cezalardan korkarak onlar <clears throat> Allah'ı tanımış olsaydılar muhakkak birbirlerini öldürmezler. Ya eyyühellezine amenu amenu enfiku mimma razaknakum. Ey iman eden kullarım, ey iman eden kullarım, enfiku mimma razaknakum. Size verdiğimiz risklerden Allah yoluna infak edin. Sadece risk dediğimiz vakitte yiyecek, içecek, para pulu düşünmeyeceğiz. Allah ne verdiyse, ne vermiş, ilim verdiyse ilminden infak edecek. Ne vermiş, akıl vermişse aklını birilerine de yol gösterecek. E ne vermiş? En, en kıymetli sermaye zaman vermiş. En faziletli infak zamanın infakıdır. Zamanı Allah, Allah rızası için kullanmak. Çünkü ömürden daha değerli bir şey yok dünyada. Ve mimmâ dediği vakitte ne verdiyse Allah onlardan infak. Ne verdi? Göz verdi, kulak verdi. Bunlar hep Allah'ın yoluna kullanmak gerekiyor. Min kable en yetiye yevmün. Ne zaman? Min kable en yetiye gelmeden yevmun, önünüzde bir gün gelecek. O gün gelmeden infaka devam edin, infak edin. La bey'un fi, orada alışveriş yok. Para kazanıp da orada bir fakirlere verme imkanınız yok. Alışveriş yok. Şimdi dünyada insan malını Allah yolunda veriyor, bedeni hizmet yapıyor, bütün azalarıyla koşuyor, sonuç canını da verebiliyor. Alışveriş dünya. Dünya bir pazar. Allah iştera minel müminin. Çünkü Allah müminleri bir pazara göndermiş. Onlardan satın alır, mallarını alır, canlarını alır. Karşılığında cennet vermek. Ama bu hayat, bu, bu hayat bitince bir gün geliyor, o günde alışveriş yok. Allah ticaret kapılarının hepsini kapamış.
Ve la hulletün, tostluk da yok. Ya bu benim tostumdur, işte annemdir, babamdır, evladımdır. Düşünceleri de fayda vermezler. Allah'ın tostu ise senin de tostun olur. Allah'ın tostu değilse senin tostun da olmaz. Allah'ın tostu ise sülale bağları olur. Allah ile dostluğu yoksa sülale bağı da yok. Ve la şefae, o zaman şefaat de yok aralarında. İman yoksa şefaat de yok. Allah ile dostluğu olmayanların birbirlerine şefaatleri de yoktur. Vel kafirune humuz zalimun. İşte kafirler zalimlerin ta kendileridirler. Nasıl zalim? Belki hiçbir insana bir eziyeti dokunmamış bir kafirin. Ama kendine yapmış olduğu zulümden dolayı en büyük zalimdir. O kendisine yapmış olduğu zulmü, kafirin kendisine yapmış olduğu zulmü, bütün dünya onu yapmak istese yapamaz. Dövseler, assalar, kesseler, işkenceler yapsalar derecesi kazanır. Ama kafir küfründen dolayı ebediyette, ebedi hayatta cehennemin bir esaretine kapılmış olur. Allahu la ilahe illahu. Hasile Allah'tan korkun. Çünkü ondan başka ilah yoktur. Allah'a itaat edin diyor. Çünkü Allah'tan başka itaat edilecek varlık yok. La ilahe illahu. İlah yalnız O'dur. Yani bütün iyilikler ondan gelir. İnsan bütünüyle ona muhtaç. Allah-u Zülcelal kullarına sınırsız nimet verdiği için kulun da Allah'a sınırsız ihtiyacı var. Şuraya kadar muhtacım ona, oradan öteye ihtiyacım bitmiyor. İlah dedik mi o anlamıyla düşünüyorsun. Sınırsız ihtiyacımızı giderecek olan yalnız Allah'tır. İlahi çok manalarla düşünür insan. Ama asıl kısa yolda anlayacağımız, ha benim Rabbimin bana sınırsız nimetleri var. Ben de sınırsız Allah'a muhtacım. Sınırsız ihtiyaçlarımı ondan başka giderecek bir varlık da yoktur. İllahu, yalnız O'dur. Gideremez onu mahluk.
El Hayyül Kayyum. O haydır, o kayyımdır. Hayat sahibidir. Varlıklara varlığının devamını devam ettiren de o. Hem verir hem de devamını o sağlar. Varlığı bize sade verip bırakmıyor. Kainatta ne yaratmışsa ona varlık vermiş ama o varlığın kayyumiyeti, o varlığın ayakta durması, var olması, Allah'ın murad ettiği son anına kadar varlığının devamı bizatihi Allah-u Zülcelal Teala ve Tekaddes Hazretlerinden ona ihsanla devam eder. Onun için Hayy-i Kayyum dediğimiz vakitte Allah-u Zülcelal'ın esmalarından bütün diğer esmaları bu kelimeler içerisinde toplamış olur. E, hayatı olan varlığın bu sefer ne olacak? Görmesi olacak, duyması olacak, bilmesi olacak, kudreti olacak, her şeye kudreti yeter olması gerekiyor. E bu kayyum denilen bu kainat hem var olmuş hem de varlığı devam ediyor. Her an değişiyor, şekilleniyor, halden hale dönüyor.